Türkiye genelinde hava sıcaklıkları Balkanlardan gelen soğuk hava kütlesiyle birlikte azalmaya başladı. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden alınan bilgiye göre kuzeybatı kesimlerden başlayarak hava sıcaklıklarının on ila on beş derece azalması bekleniyor. Yapılan yazılı açıklamaya göre yağışların zamanla kuzey, iç ve doğu bölgelerde yüksek kesimler başta olmak üzere yer yer karla karışık yağmur ve kar şeklinde etkili olacağı tahmin ediliyor. Uyarıda Ankara-İstanbul Karayolu'nun önemli noktalarından Bolu Dağı'na da kar yağacağı belirtildi. Zirai don uyarısı da veren meteoroloji vatandaşları tedbirli olmaya davet etti. Don riskinin doğu kesimler hariç Cuma günü sabah saatlerine kadar, doğu kesimlerde ise pazar gününe kadar süreceği bekleniliyor.